Artık bu son iki adım. Bunun ikisini beraber göreceğiz. Ee, konuya olan uzaklık, hani diğer unsurları zaten geride bırakalım. Ön elementten başlayalım. Makinenin işini zaten aşağı yukarı anladık. Lensin ışığın hareketlerini de biliyoruz. Nihayetinde benim bir ön elementim var burada. Burada da bir konum olsun. Bundan da üç tane olsun. Hı. Burada da background'um olsun. Buna B G diyelim. Buna konu diyelim. Netlik noktam olsun. Tamam. Her şey güzel. Şimdi normal şartlarda bu standartta ben ne çekiyorum? İşte konuya ön elementten netlik noktasına böyle doğrusal netlik noktasından konunun her alanına böyle uzanıyor. Öyle geliyor. Ha. Ha. Sonra bu doğal olarak doğrusal hareket eden şey devam ediyor. Uzatıyorum. Yani. Şimdi baktığımız zaman işte burada da bir normalde benim o kafa karışmasın diye daha girmiyorum. Ona da işte e, odak uzaklığımın aralığına baktığım zaman benim aşağı yukarı işte şöyle olsun. Net alan derinliği. Buralar artık dağılma fonksiyonunun içerisinde kaldı. Peki ben şunu yaparsam ya, eğer e, makine elimde, konum hala aynı yerde, background da aynı yerde. Çok güzel. Ben konuya yaklaşırsam, yani kendimi buradan alır, eşit miktarda hani şöyle konuya yaklaşırsam ne olur? Uzaktaydım. Böyle bir net alan derinliğim. Hadi bu da yüz santim olsun. Örneğin. E ben şimdi konu sabitken, background sabitken konuya iyice yaklaştım. Kadrajıma sığacak kadar. Bir anda, değil mi? Piksel böyle dağılıyor bu sefer. Net alan noktam burası. Bir anda Gördünüz mü? Şuradaki açı burada tabii sabittir haliyle ama şu aralık bizim için önemli olan. Hani bunun tolere edilebilir miktarı atıyorum şurada benim karşımda beş santimse artık şu aralık burada beş santim oldu. E benim artık net alan derinliğim elli santim, yüz santimde elliye düştü. Peki çok güzel. Şimdi şunu anladık gayet net bir şekilde. Hani grafikte de zaten görünüyor. Şu uç noktadaki zaten genişliğe bakın. Hani mukayesesini ona göre yapın. Atıyorum burası beş santim, beş santim olmaz. Buraya yüz santim dediğimize göre atıyorum burası ya hadi beş santim olsun örnek olarak. beş santimse buraya baktığınız zaman yirmi beş santim saçılmalar çoğaldı. Doğal olarak ben e, konuya yaklaştığım zaman net alan derinliğim azaldı. E, ve bu alan derinliğinin önünde ve arkasında daha fazla e, bulanık alan yaratmaya başladım. Peki. Tamam, çok güzel. Ben zaten konuya yaklaşmıştım. Background'u da dağıtmak istiyorum. Bu sefer konu yine sabit. Background'u binayı geri çekemezsiniz tabii. Yani hani background'u arkaya aldım diye anlatacağım ben bunu. İşte atıyorum bir ağacın arkada ağaç şeyi var. Ne yapacağız? Ormanı mı iteceğiz? Hani ormanı tabii ki itemezsiniz. Anlaşılması için öyle anlatıyorum ama doğal olarak konuyu ön tarafa biraz daha alıp siz konuya yaklaşabilirsiniz. Hatta kafa karışmasın diye hadi öyle örnek gösterelim. Background sabit olsun. Burada da bir ağacımız olsun. Ağaç yapalım mı? Benim ağacım bu kadar alıyor. İdare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Şu anda baş başayız çünkü. Ağacım bu olsun. Ben yine burada olayım. Ama bu sefer de konuyu yakınlaştırayım kendime. Tam tersine. Aslında al takke ver külah gibi görünüyor. Yani ha, ha burada sen konuya gitmişsin. Ha konu sana gelmiş. İşte bu e, alan derinliğinin arka tarafında çok şey fark ettiriyor. Çünkü eğer siz background'u uzaklaştırdıysanız Bakın şu biraz önceki örnekte şu açıklığın farzı misal ne olsun, burası da yirmi santim olduğunu varsayın. Artık bu arada bir boşluk mesafemiz var. Ben background'u uzaklaştırdığım zaman benim dağılma alanım burada yirmi santim. Ve her adımda burası daha çok, daha yoğun, daha yoğun, daha yoğun zaten şey olduğu için, dağıldığı için ben burada ağacı görürken, burada nispeten ağacı görürken burada sadece bulanık bir yeşillik görebiliyorum. Yani doğal olarak siz hem önü, ön tarafı hem de e, konunun arka tarafının bulanık olduğu bir fotoğraf çekmek istiyorsanız konuya yaklaşın, e, background'u uzaklaştırın veyahut da konuyu background'dan uzaklaşın, siz background'a yakınlaşın. Ne olacak biliyor musunuz? Gayet net olacak. Doğal olarak arka taraf tamamen dağılmış olacak. Bu size ne sağlayacak? Arka tarafta görüntünün tamamen bulanık olduğu, konunun çok keskin olduğu ve background'dan konunun ayrıldığı, çok rahat seçilebildiği, gözü e, background'un yormadığı, sadece konuya fokuslanabildiği çok güzel fotoğraflar elde edeceksiniz. Bu doğru mudur? Bir daha söylüyorum, bunların hepsinin iki yönü var. Nihayetinde e, siz background'la beraber bir şey çekmek istiyorsanız, biraz önce mesela manzara fotoğrafçılığından bahsettik. O zaman da bunun tersini yapacaksınız. Yani biraz önce azıcık zaten lafı geçti. Tam tersine size alan derinliği, daha fazla alan derinliği lazımsa birazcık uzaklaşacaksınız o zaman konuda. Alan derinliğiniz doğal olarak genişleyecek. Ya nerede lazım olur? Yani hani böyle bir şey var, nerede kullanacağım? Çok basit örnek vereyim size. Farz misal evdesiniz. Ee, kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız, hanımınız, kocanız, anneniz, babanız, her kimse. Çok güzel bir yemek yaptı. Ee, mutfakta masanın üstünde yemek duruyor. Siz bu yemeği fotoğraflamak istiyorsunuz. E, bu yemeği fotoğraflarken de mutfağınızda dağınık, etrafında çok fazla göze batmasını da istemiyorsunuz farz misal. Şimdi aman e, flu bir alan olsun diye siz iyice yaklaşıp buna diyaframı da sonuna kadar açarsanız size yapılmış olan yemeğin tabak içerisinde e, ön tarafı net, arka tarafı flu olacak. E, yemeği gösteremediniz, fotoğraf başarısız.
Çok açık ve net. Çünkü siz yemek tabağını sunuyorsunuz. Yemeğin içerisindeki bir parça şeyi tabağın içerisindeki belli bir bölümü değil. Ya o zaman ne yapmak lazım? E doğal olarak benim alan derinliğimi biraz daha arttırmam lazım. Çünkü ne istiyorum? Net alanım benim tabak kadar olsun. Tabak miktarında, tabak ölçüsünde bir net alan derinliği elde edeyim. Bunun önünde de arkasında da böyle bulanık dağınık alanlar olsun ki yani seçilmesin onlardan ama mutfağımın dağınıklığı görülmesin. Çok basit. Ee, hemen kalkül şeyinizi, hesaplayıcınıza giriyorsunuz. Net alan derinliği hesaplayıcınıza. Ee, bir iki tane pratik girişi yaptıktan sonra hangi F değerinde yapacağınızı o size zaten net alan derinliğini veriyor. Yani siz e, o tabak yirmi santimse yirmi santimlik bir net alan derinliğinde eğer bunu çekerseniz doğal olarak e, geri kalan kısımlar dağılacak. Ve bunu da hesaplatmanız mümkün. Gerekli ölçüleri zaten, mesafeleri zaten verecek. Konuya olan uzaklığı, uzaklığı şu kadar olsun. E, net alan derinliğin bu kadar olacak zaten diye e, F değerinde bu olsun diye size söylüyor. Gidiyorsunuz. Orada artık geriye kalan sadece enstantane ile pozlamayı dengeleyip. Çünkü size verdiği şeyler belli. Yani ışık miktarını doğal olarak aplikasyon veyahut da hesaplayıcı bilmiyor. Size neyi verebilir? Konuya e, olan uzaklığınızı verebilir. Net alan derinliğinin ölçüsünü verebilir. E doğal olarak ışık koşulları da sizin artık enstantane ile ayarlamanız lazım. Onların da f-stoplarını size göstereceğim. Göstermekten de çok büyük mutluluk duyacağım.